Pijamaskeliler için oyun zamanı. Kertenkele, kedi çocuk nerede? Kontrol merkezindeydi. Birazdan gelir. Süper kedi hızı. Woohoo! İşte geldim. Buradayım arkadaşlar. Seni bekliyoruz kedi çocuk. Hadi oyun zamanı.
Kek.
Yaşasın. İşte en sevdiğim zaman.
Kek.
Oyun zamanı. Hadi gidelim parka. Hadi hadi. Tamam. Hadi kedi çocuk, ne bekliyorsun? Ben süper hızlı kedi çocuğum. Hemen gidebilirim. Beni takip edin. Çok hızlı geçti gerçekten de. Ben de baykuş kızım. Sen de beni takip et. Aa, arkada bir tek ben kaldım. Pijamaskelilere bakın. Karargahı terk ediyorlar. Kesin oyun oynamaya gidiyorlardır. Parka, parka gidiyorlar. Oyun oynamaya. Biz de gidelim mi? Biz de gidelim mi? Hadi, hadi gece ninjası. Olmaz Ninjalino. Bizim daha önemli işlerimiz var. Hem de pijamaskeliler burada yok. <laughs>
Well, hello, PJ Masks.
Romeo.
Super Gekko Muscles. PJ Masks all shout hooray, 'cause in the night we save the day.
Pijamaskeliler. Şu karargahı hareket ettirecek bir şey bulmam lazım.
It's time to be a hero.
Bu karargah nasıl hareket edecek?
Well, hello, PJ Masks.
Biraz karıştıralım. Olmuyor. Bir türlü kurcaladım kurcaladım, hareket ettiremedim. Şimdi başka bir yöntem deneyeceğiz. Ne yöntemi gece ninjası? Gece ninjası yapışkan yöntemi. <laughs> Sence yapışkanlar karargahı yerinden kaldırmaya yetecek mi? Bu çok zor olmalı. Merak etme Ninjalino. Bir sürü yapışkan kullanacağım. Karargahın her tarafına. İşte böyle. <laughs> Karargahı sıkıca bağladım yapıştırıcılarla. Şimdi yukarı çekeceğiz. Geliyorum. Karargah havalanıyor. İnanmıyorum. Çok yavaş kalkıyor yerinden. Ama yapıştırıcılar işe yaradı. Topu atma sırası bende. Ne? Bu da ne? Şu yukarıdaki bizim karargahımız olabilir mi arkadaşlar? Ne? Yukarıdaki mi? Olamaz. Karargah havalanmış. Bu nasıl olabilir? Gerçekten de bizim karargahımız. Hadi arkadaşlar karargaha gidelim. Hey, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Neymiş o? Wow, pijamaskelilerin karargahı. Umarım pijamaskelilerin haberi vardır. Bence yok. Baksana, karargahın tepesinde gece ninjası var. Gece ninjası mı? Başın dertte gece ninjası.
Çok güzel.
Kertenkele, sen hemen git kedi çocuğu kurtar. Ben burada onun
Çok güzel. Bu oyun çok güzel.
yanında olsam daha iyi. Ne yaptığını görmüş olurum. Tamam, hemen kedi çocuğu kurtarmaya gidiyorum. Kendine dikkat et.
Değil mi? Oyun çok güzeldi.
Tamam, beni merak etmeyin. Kedi çocuk, iyi misin? Ben iyiyim ama buradan çıkamıyorum. Siz ne yaptınız? Gece ninjası baykuş kızı yapıştırıcıyla kontrol merkezine yapıştırdı. Seni kurtaracağım. Sonra ikimiz gidip onu kurtaracağız. Tamam, hadi aç şunu. Süper güçlü kertenkele. Teşekkürler kertenkele. Heh, işte buldum. Seninle şimdi görüşeceğiz gece ninjası. <laughs> Kontrol merkezine çok dikkatli çıkmalıyız. Evet. Rica ederim pijamaskeliler. O sefer de alamadım karargahı. Hey, burada ne oluyor? Neredeyiz? Karargah burada değildi. Nasıl buraya geldik? Romeo'nun küçültücü icadıyla karargahı küçültüp buraya getirdik. Aman ne dahi yani. Tekrar görüşeceğiz pijamaskeliler. Bir dakika. Ninja Lino çok komik gelebilir ama Romeo bize yardım etti. Hayır, şaka yapıyorsunuz, inanmam. Gerçekten mi? Evet, aynen öyle. Romeo yardım etti. Herhalde kendisinden önce gece ninjasının karargahı almasını kabullenemedi.